Merhaba arkadaşlar. Fon portföyümü paylaştığım videoda size bu çöp Eurobondlardan bahsetmiştim. Çöp Eurobond ya da yabancılar e, junk Eurobond da diyorlar ya da junk bond diyorlar. Bunlara çöp denmesinin nedeni yatırım yapılabilir seviyede olmamaları arkadaşlar. Yatırım yapılabilir seviyede olmaması, olmaması demek kredi notu. Türkiye gibi ya da ne bileyim Arjantin gibi, işte Güney Afrika gibi düşük ülkelerin ya da düşük şirketlerin yüksek faizli tahvilleri oluyor. Bunlar yabancı para cinsinden, Amerikan doları genelde. Eurobond demek zaten yabancı para cinsinden tahvil demek arkadaşlar. Bunlar devlet tahvili olabilir ya da şirket tahvilleri olabilir. Birkaç arkadaşımız sordu biz çöp Eurobondlara nasıl yatırım yapabiliriz diye. Bunun iki yolu var arkadaşlar. Ya kalkıp da yurt dışından alacaksınız dolarla ya da işte bankanızdan bu Tefas'taki fonlardan da alabilirsiniz. Bu Tefas'taki fonların bazıları bu çöp Eurobondları içinde bulunduruyor arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl bulacağımızı ve de nasıl ve de içlerinde neler var onlara bir bakacağız beraber. Bu fonları nasıl bulacağız? Yani ilk, ilk soru bu değil mi? Fon karşılaştırmaya gidiyoruz. Bunlara borçlanma araçları deniyor arkadaşlar. Borçlanma araçları, şemsiye fonu. Ve de bu fon ünvan tipinde bakın bunun içinde Türk lirası olanlar da var. Hepsi arkadaşlar. Bunlar gece repolar bilmem neler hepsi bunların içinde. Yani bunlara aslında sabit getirili yatırım araçları da deniyor. Yani eğer sabit getiri diye görürseniz herhangi bir yerde işte bunlar. Yani düzenli olarak faiz ödeyen yatırım araçları bunlar. Şimdi burada şu fon ünvan tipi çok önemli arkadaşlar. Eğer burada Eurobond'a tıklarsanız fon ünvan tipinde bize Türk Eurobondlarının fonları geliyor arkadaşlar. Şunlara şöyle bir bakın. Hepsinin fon adını içinde bakın Eurobond geçiyor. Bazılarında döviz yazıyor, bazılarında dolar yazıyor. Bakın Amerikan biraz çeşitlilik var orada. Ama sonuçta bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin piyasaya sürdüğü Eurobondlar. Bazılarında efendim şirket Eurobondları da var. Yani atıyorum bir Yapı Kredi Bankası borçlanabiliyorlar bu şekilde ve de bunların içinde olabiliyor. Ama bizim baktığımız yer bu değil arkadaşlar. Eurobond genelde Türk Eurobondlarına verilen isim. Türkiye'deki piyasaya sürülen yabancı para cinsinden tahvillere verilen isim. Burada kalkıp da eğer yabancı derseniz, bakın burada görüntü değişti şimdi. Bunlar yabancı borçlanma araçları fonları. Bunların içinde ne var diyorsanız. Bu T L E'yi bazı arkadaşlarımız daha önce bahsettiler. Alanlar var biliyorum. Bunların hepsi çöp Eurobond değil arkadaşlar. İçlerinden bir bakacağız şimdi ne olduklarına. Bu arada şunların bir getirilerine bir bakın. İçlerinde en yüksek olan T L E yüz, üç yüz, altı yüz. Diğerleri daha düşük arkadaşlar. Bir de Türkiye'nin Eurobondlarına bir bakalım.
Bu rakamları aklınızda tutun. Ve de bunlar da Türkiye'ninkiler. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Türkiye'nin Eurobondları şu T L E haricinde, hatta beş yıllıkta ya da üç yıllıkta onu da T L E'yi de geçmiş durumdalar. Bakın Türkiye'nin Eurobond getirileri yüz, dört yüz, yedi yüz. Yabancılara bakıyoruz. Daha düşük. Neden? Çünkü Türkiye bu çöp Eurobondlar kategorisinde en yüksek faizi veren Eurobondlardan bir tanesi. Ve de hatırlarsınız bu iki sene önce ben bu videoları ilk yapmaya karar verdiğim zaman bu C D S primi yedi yüz liraya çıkmıştı arkadaşlar. Faizler de yüzde ona çıkmıştı. Gittim o zamanlar aldım. Şimdi o zamandan bu yana C D S primi düştü. Ve de faizler de bugün gördük ki faizler yüzde altı buçuk, yedi buçuk civarında. Yani bu ne demektir? Türkiye'deki, Türkiye'nin Eurobond fiyatları, daha önceden çıkarılmış Eurobond fiyatları yükseldi arkadaşlar. Eğer bir Eurobond'un fiyatı C D S primi düştükçe Eurobond'un fiyatı yükseliyorsa ya da o Eurobond yüksek faiz veriyorsa onların burada gördüğümüz getirileri de yükseliyor arkadaşlar aynı şekilde. Ee, ve de bu rakamlar Türk lirasına çevrilmiş rakamlar, onu da söyleyeyim. Ve de ben burada ne demiştim? Türk Eurobondları en yüksek getirileri getiriyor. Bunun iki nedeni var arkadaşlar. Son iki yılda bu C D S primi düştüğü için Eurobondlarımızın fiyatı sürekli artıyor. Aynı zamanda da biz çok yüksek faiz veriyoruz. Niye çok yüksek faiz veriyoruz? Ekonomi iyi değil arkadaşlar. Bu savaşan ülkelerde bu Ukrayna adamlar işgal altındalar. Onlarda bile enflasyon yüzde on beş mesela. Yani Türkiye'de şimdi enflasyon kontrolden çıkmış durumda. İşte bu orta çağdan ya da ilk çağdan çöllerde uygulanmış teoriler dönen, denendi ve de ekonomimiz yani Türk ülke batıyordu arkadaşlar. Neyse daha böyle okumuş etmiş insanlar geldiler şimdi ve de ortalığı işte toparlamaya çalışıyorlar, düzeltmeye çalışıyorlar, yıkılanları ya tekrar yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Neyse o yüzden Türkiye'nin Eurobondları en yüksek faizi ödeyen ve de son iki yılda en yüksek gelirleri getiren Eurobondlar oldular. Peki şimdi tekrar çöp Eurobondlara döneceğiz. Şurada dedik ki yabancı borçlanma araçları. T L'ye bir bakalım. Burada işte aylık getirileri vesaire görünüyor burada zaten. Bakın içinde yüzde altmış bir yabancı sök-, özel sektör, yabancı kamu, şurada görüyorsunuz zaten yabancı kamu ve de işte, e, V I O P vesaire var. Tamam, çok güzel. Valörü üç. Yani bugün, e, satış emrini verdiğiniz zaman üç gün sonra para, e, elinize geçiyor öğleden sonra. Sabah satış emrini sabah vermeniz gerekiyor. Ve de şuradan kap bilgi adresine de geçiyoruz. Şimdi bu kap bilgi adresinde özet bilgiler Şurada yatırımcı bilgi formu diyor arkadaşlar. Bu bakmamız gereken ilk form. Bunu indirdik ve de açalım bakalım içinde ne var. Avro Portföy Yabancı Borçlanma Araçları Fonu. Burada bir sürü bir şeyler yazıyor arkadaşlar. E, toplam fon değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak yabancı kamu ve yabancı özel sektör borçlanma araçlarına yatırılır demiş. Çok güzel. Endeksi bakın farklı. Bloomberg Barclays, Emerging Markets, bu E M dediği Emerging Markets yani gelişen ekonomiler, Amerikan doları vesaire vesaire hedge yapılmamış. Ve de yüzde onu da Borsa İstanbul, işte repo endeksi, böyle e, karışık bir endeksi var arkadaşlar. Alım, satım ve vergilendirme. Bakın fon katılma payları günlük olarak alınıp satılır. Çok güzel. Günlük olarak T L ve Amerikan doları cinsinden hesaplanıp ilan ediliyor. He, yani Amerikan doları cinsinden dediği bu ne demektir arkadaşlar? Bunda bir de B grubu fonlar da var. Yani bunu Amerikan dolarıyla da alabiliyorsunuz aslında. Şimdi şurada önemli bir şey var. Stopaj olayı. İşte gerçek kişiler yani biziz arkadaşlar. Şirket değil. yüzde on oranında stopaja tabidir. Çok güzel. Şimdi katılma paylarının döviz cinsinden ana para kur farkı gelirlerinin vergilendirilmesi döviz değeri üzerinden yapılır demiş. Yani orada aslında stopaj yok. Ben bu Ala yüz seksen dokuzu üç defa aradım arkadaşlar. Bana üç defa da cevap veremediler bu konuda. Onu da söyleyeyim. Türkiye'de vergi kanunları bir çorba ve de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, telefon hattı, yardım hattı bile buna cevap veremiyor bu arada. Onlar da bilmiyorlar yani diyeyim. Artık alırsanız dövizle sizin e, işte vergi dairesi, hangi vergi dairesine bağlıysanız oradaki memurun e, elindesiniz arkadaşlar. Bunu öyle söyleyeyim. Yani o memurun canı ne artık ne yapmak istiyorsa size onu yapıyor bana sorarsanız. Eğer A L yüz seksen dokuz bize doğru düzgün cevap veremiyorsa. Bunu şimdi geçtik. İşte risk getiri profili falan filan. Tekrar kapa biz geri dönüyoruz. Burada bakacağım başka bir rapor var. Performans sunum raporu arkadaşlar. Bunu da bir otuz bir Aralık'takini daha e, Mart sonunda yayınlamamışlar. Buna da bir tıklayalım ve de bakalım. Evet, bunun performans sunum raporu. Bakın otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar bir yıllık e, sunum raporuna bakarsak işte halka arz tarihi vesaire. A grubu paylar, bunlar fiyatlar. Arkadaşlar şurada dağılımını görüyorsunuz. yüzde doksanı yabancı Eurobond, içinde bir miktar çok az da olsa Türk Eurobond'u falan filan da var arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz.
Piyasa riski. Bunları da geçtik. Performans bilgileri. Son yedi yılın performans bilgileri arkadaşlar. Bakın bu B tipi, yani Amerikan dolarıyla alınabilen Eurobondları iki bin on yedide çıkarmışlar. Fonları. Daha önceki sadece A tipiymiş. Şimdi burada toplam net geliri görüyoruz. Karşılaştırma ölçütü ve de Türkiye'deki enflasyon oranı arkadaşlar. İki değer var. Ancak ben bu B, B tipine bakmayı tercih ediyorum. Çünkü bunlar Amerikan doları cinsinden yatırım araçları olduğu için gerçek getirisi arkadaşlar bu B tipinde yazıyor aslında. Yani Amerikan doları var elimizde, atıyorum işte on bin dolarımız var. Bu on bin dolarımızla gittik bu fonu aldık. Nitelikli yatırımcısınız. Gittiniz bu fonu aldınız ve de yıldan yıla getirileriniz ne olacak? Bakın iki bin on yedide yedi nokta seksen üç, iki bin on sekiz eksi yedi nokta iki, iki bin on dokuz on iki altmış altı, yirmide dört, yirmi birde bir altmış bir, yirmi ikide yüzde eksi sekiz, hı. Ve de iki bin yirmi üçte yüzde dokuz nokta yetmiş yedi. Şimdi bir aşağı bir yukarı. Neden? C D S primlerimizde bir aşağı bir yukarı arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şimdi buralarda, şimdi burada gördüğümüz şey bir de bir de A tipi var. Ne bunlar? İşte yüzde seksen sekiz, yüzde yirmi dört. Efendim yüzde on yedi. Bakın burada da enflasyon yazıyor arkadaşlar. Ve de Türk lirası cinsinden arkadaşlar siz artık ist-, hangisini istiyorsanız ona odaklanın diyorum. Ancak Amerikan dolarının cinsinden getirilerine bakarsak ortalaması öyle çok da ahım şahım değil. Neden diye sorarsanız bakın yüzde yedi nokta seksen üç, yüzde yedi, eksi yedi. Bu bunu götürdü. Daha sonra on iki altmış altı çok güzel. yüzde dört daha çok güzel. Ondan sonra yüzde bir daha çok güzel. Ondan sonra yüzde eksi sekiz. Şu eksi sekiz de şu ikisi de birbirini götürdü diyelim yaklaşık. Sonuçta bir baktığımız rakam son altı yılda yani ortalaması resmen yüzde üç, yüzde dört falan. Amerikan doları cinsinden. Tamam. O da güzel. Ve de buna henüz e, eğer Amerikan, Amerikan doları cinsinden. Tamam. Siz istiyorsanız muhasebesini yaparsınız şuradan. Şurada fon yönetim ücretlerine bakıyoruz. Arkadaşlar toplamda yüzde iki buçuk yaklaşık. İstiyorsanız diğerlerine de bakalım. Ancak diğerlerinin performansı arkadaşlar daha düşük. Şu A R E var mesela. Ya da şeye bakalım. Şu İş Bankası'nın T D G. Bunun içinde Amerikan e, Eurobondları falan da var arkadaşlar. Onu nereden anlıyoruz? Bakın yabancı yabancı demiş. Şuradan kap bilgi adresine yine gidiyoruz.
Ne demiştik? Özel özet bilgilerden yatırımcı bilgi formuna bakacağız. Bunda da A tipi ve B tipi var arkadaşlar. Burada fonun e, toplam getirisini de şey yapmış, vermiş arkadaşlar. Amerikan doları cinsinden. Bir de şuradaki rakamlara bir bakın. Gördüğünüz gibi öyle ağım şahım bir rakam yok arkadaşlar. Yani eksi beş, şu ikisi birbirini götürdü. yüzde dokuz. Yani sıfır sıfır elde var sıfır aslında. Öyle bir <laughs> durum var. Yani zaten getirilerinden de belli. Öyle çok yüksek bir getirisi yok arkadaşlar. Kazanmama ihtimaliniz var. Ancak burada iki bin yirmi üç değeri yok arkadaşlar. iki bin yirmi üçte bütün Eurobondlar arttı. Amerikan Eurobondlarının da değeri arttı. Neden? Faizleri düşürmeye başladılar değil mi? Sonuçta bu T L T E T F'i var. T L T. Onun da değeri artmaya başladı arkadaşlar. Bu orada henüz listelenmemiş. Yani burada bir yüzde on daha eklemeniz yaklaşık, e, gerekiyor aslında. Şimdi bunun içinde ne var, nasıl göreceğiz? Tekrar kapa gidiyoruz arkadaşlar. Son beş bildirim, portföy dağılım raporu. Portföy dağılım raporunu şuradan indiriyoruz. Evet, portföy dağılım raporuna baktığımız zaman bakın şurada içindeki, e, Eurobond yabancı demiş. Şunlar kodlar arkadaşlar. İçine gidip bakarsınız istiyorsanız. Bu General Motors, yani Ford, Ford Motor falan bunun içinde. Ondan sonra bakın U S Treasury demiş. Yani Amerikan hükümetinin Eurobondları bunlar. Bayer, bu ilaç firması. Citigroup, bu Citibank. Western Union. Bunlar büyük bankalar arkadaşlar. Westinghouse. Diğerlerine girmeyeceğim. Sonuçta bakın bizim hazinenin de bir tahvili var içinde. Yani olay bu. Tabii ki bunların ödediği faizler daha düşük arkadaşlar. Bakın nominal faiz oranları işte yüzde üç, dörtlerde falan. Bizim Türk Eurobondlarında nominal faiz oranları nasıl? Nasıldı ya da işte iki yıl önce, üç yıl önce aldıklarımızda yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on, yüzde on bir aldığımız bile oldu arkadaşlar. Yani sonuçta olay bundan ibaret. Eğer buraya gelip de ileride de yine bakmanız gerekiyorsa şuraya gelip de borçlanma araçları, şemsiye fonu ve de yabancı diye seçtiğiniz zaman bunları göreceksiniz zaten. Şu A R E'ye bakmıyorum arkadaşlar. Getirileri düşük. Diğerlerine baktığımız gibi siz de istiyorsanız bakabilirsiniz. Sonuçta bu çöp Eurobondlar içinde en yüksek getiri getiren Türkiye Cumhuriyeti'nin çöp Eurobondu. Ancak yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Eurobondu, bizim Eurobond dediği diye konuştuğumuz şey, Türkiye Cumhuriyeti şimdiye kadar borcunu hep ödemiş arkadaşlar. Nasıl ödemiş? Ya para basmış, Amerikan doları almış, ödemiş ya da tekrar tekrar borçlanmış. Sonuçta bu Eurobondların vadesi doluyor arkadaşlar. Bu paraların geri ödenmesi gerekiyor, değil mi? Vade sonunda ana paraları geri ödeyecekler ve de kalkıp da yeniden Eurobond, yeniden borçlanıyor hükümet.
Aldığı paraları eskilerine ödüyor. Siz de istiyorsanız yenilerden <laughs> alıyorsunuz o günün piyasa şartlarına göre. Ve de böyle sürekli borç içinde böyle yaşayıp gidiyoruz. Ama sonuçta Türkiye Cumhuriyeti her zaman için borçlarını ödemiş şimdiye kadar. E, hiç temerrüte düşmemiş yani. Yabancı ülkelerde benim bildiğim e, Rusya daha önce temerrüte düştü arkadaşlar. Bazı Afrika ülkeleri de yine temerrüte düştü. Ancak bu fonların da güzel tarafı bu bir havuz. Değil mi? İçinde bir sürü Eurobond var. Ve de yani bir tanesi temerrüte düşse bile geriye hala elli tane var arkadaşlar içinde. Bu da e, başka bir şey. Ama bu fon yöneticileri de eminim e, piyasayı takip ediyorlardır. Haberleri takip ediyorlardır. Falan filan. O umun, yani umut ya da <laughs> umuyorum diyorum. Eminim demeyeyim. Tekrar bir getirilerine bakmak istiyorsak bizim Türkiye'nin kendi çöp, çöp Eurobond'uyla karşılaştırmak için bakın Aura yüz yedi, üç yüz altmış iki, beş yüz doksan yedi. Türkiye'nin Eurobondları gördüğünüz gibi şampiyon arkadaşlar. Özellikle bu D B H Eurobondlar yükseldiği zaman bunu iyi değerlendiriyor. Yine bir karşılaştırma videosu yapmıştım arkadaşlar. Bu D B H ile I P V'yi karşılaştırmıştım. Yani bu D B H'nin de her zaman en iyi karı getiren Eurobond olduğunu sanmayın. İşler kötü gittiği zaman en çok zarar ettiren Eurobond fonu da o demiştim. O videoya da bir bakarsınız istiyorsanız. Orada ben kendi aldığım Eurobondları da e, şahsi fon, <laughs> şahsi Eurobond fonum olarak karşılaştırmıştım bunlarla. Yani Eurobond alıp satarken, fonları da alıp satarken zamanlama çok önemli arkadaşlar. Eğer C D S primlerinin ileride düşeceğini düşünüyorsanız o zaman alacaksınız. Eğer C D S primlerinin yükseleceğini, yani Eurobond fiyatlarının düşeceğini düşünüyorsanız bence o zaman o elinizdeki Eurobond fonlarını elinizden çıkaracaksınız. Eğer dövizde kalmak istiyorsanız yerine başka bir döviz cinsinden yatırım aracı. Bu altın fonları var ya da hisse senedi fonları var değil mi? Bu yabancı bir sürü var arkadaşlar. Temalılar da var. Teknolojide elektrikli araçlarda. Gerçi elektrikli araçlar biraz, teknoloji biraz şey galiba arkadaşlar. O kadar da çok güven vermiyor henüz. Almanya'da havalar soğudu diye arabalar yollarda kalmış falan filan. Aküleri e, şey yapmamış, e, yetmemiş. Neyse. E, o da artık e, alternatif olarak sizin de düşüneceğiniz bir şey. Zaten o gün e, durumun nasıl gittiğine de bakmak lazım. Ama işin güzeli sonuçta bunu arkadaşlar satıyorsunuz. Elinizde Türk lirası. Tekrar öyle Amerikan doları alayım da çevireyim de bilmem neydi. Onlarla da uğraşmaya gerek yok. Zaten alım satım makasları biliyorsunuz.
Ben bu Eurobondların yönetim ücretlerinden falan, yıllık yönetim ücretlerinden çok daha fazla yani makasları falan iyice açmışlar. Öyle altın alıp satarken de yine aynı şekilde makas uyguluyorlar. Ee, şimdi konuyu dağıtmayalım diyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Çok güzel sorular geliyor. Ben de araştırıp öğreniyorum <laughs> sizle paylaşabilmek için. Ee, teşekkür ederim o konuda.